Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir pazar günü ve ailem de bizimle birlikte İstanbul'da. Ben dün gece Prag'dan döndüm. O videolarımı da izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Annemler de Minnie'ye bakmaya ve yeni yılı geçirmeye bana gelmişlerdi. Burada Azra var, ergenimiz. <laughs> Azra, o şapkan ne öyle?
Saçım kötü duruyor.
O yüzden mi taktın? Minnie'ye de prensesimizi gösterelim. Anne, Diana ne alaka kediye? Prensesimizin yeni bir evi var. Dedesi kurdu bu evi. Yeni yıl ağacı yerine Minnie'nin evini koyacağım. Ve şu anda uyuyor. Anneciğim, evini beğendin mi? Burada hamağı da var. Arada sallanıyor falan.
Kendimi yaptım
Çok sevdi. Ve bugün videomuzun ana konusu babamla birlikte pirinç yufkasından, annem bana bulaşmayın diyor, pirinç yufkasından börek yapacağız.
Kendiniz yapın. Bana bulaşma.
Babam geçen günlerde kol böreği yapmış. Aşırı güzel olmuş ama epey yağlı. Ben de dedim ki bunun pratik versiyonunu yapalım benim e, Instagram'ıma da. Pirinç yufkasından yapmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa yapacağım. O, bunun aletleri nerede bilmiyorum.
O zaman tamam, o soğanı e, şey yapmayalım.
Gerek var mı ona? Soğanı elimizle keselim.
Rendele.
Hayır, ben doğrayacaktım da ben hazır hadi hızlı olsun diye.
Rendeleyelim mi?
E, ha sen çekiyordun, ben anlamadım.
Rendelersin.
Çekiyorum şu an.
Bir dakika. Yani robotun altı nerede bilmiyor musunuz evde?
Robotun altı.
Şey yok yani, ben kendim yapacağım da bıçak yok. Ben yani beceremiyorum küçük bıçakla yapmayı.
Ben de çok fazla yemek yapmadım bu evde. O yüzden ne nerede bilmiyorum.
Arkadaşlar öyle güzel bir mutfak var ki burada. Tam böyle ben, ben tam benlik böyle burası. Ama takım alet yok. Ne bir şef bıçağı var, ne bir küçük ronda var, ne bileyim ne bir tahta var.
Aslında hepsi var da nerede bilmiyoruz.
Yok, bulamıyorum.
Var bence.
Yoksa tez...
Herhalde bu böyle.
Bunları genelde annem yaptığı için ben pek bilmiyorum şey kullanmayı.
Tez...
Elinden çıkmıyor.
Çok tatlı ya.
Bunu çok sevdi oraya.
Buradan olur herhalde değil mi? Gelirse. Dur, içine kaçtı.
<laughs>
Bu da reklam gibi olur. Direkt yufkaları alayım elime. Değil mi?
Evet evet göster güzel.
Aynen. Göbeğimi çekmedim ya.
Ay Erkan göbeğine senin çocuk elli kere mi söyleyecek?
Tamam, çek göbeğini.
Hadi bir tane daha. O, tabii o da beğenmedi o da.
Ben de şurayı.
<laughs>
<laughs> Yoksa yapmazdı.
Bugün babamla pirinç yufkasından glutensiz börek yapıyoruz. Pek sana göre değil. Sen normal börek yapıyorsun genelde ama bu sefer benim tarifim.
Yok. Yok, artık glutensiz beslenmem lazım benim de.
Artık öyle mi? Tamam. <laughs> Şimdi nasıl?
<laughs> Ne yapacağız?
Şimdi böreği nasıl yapacağız onu anlat. Yuf Bilmiyor.
O bilmiyor ki böreği.
Ben ben anlatayım. Arkadaşlar bunlar pirinç yufkası, glutensiz ve kalorisi düşük.
Yo, anlatayım ya.
Deseni de çok güzel gözüküyor. Şimdi bunları yumurtaya bandıracağız, ıslatacağız. Suyla da yapabilirsiniz ama yumurtayla daha çıtır çıtır oluyormuş.
Evet arkadaşlar, bu yumurtayla daha çıtır çıtır oluyor.
Benim anlattığım şey.
Yani. <laughs> Ya benim şeyimi bana satıyor ya. <laughs> Ben bunu gördüm, harbiden hoşuma gitti ha.
Değil mi?
Evet.
Bu tek börek değil. Bu yufkadan bayağı bir şey yapabilirsiniz. Wrap gibi sarabilirsiniz.
Çok yani bir sürü çeşitli şeyler oluyor.
Evet.
Acayip böyle değişik. Bence e, mantıklı. Bilseydim hamur açmaya uğraşmam, bundan yapardım yani.
Hamur açman kaç saat sürdü? Şimdi beş dakikada yapacağız.
Abi dün, dün şey yaptım ben. Kol böreği yaptım. Allah'ım bayağı bir uğraştım. Ama incecik açtım.
Ben yumurtaları kırıyorum o zaman.
Yumurtaları ona kıracaksın ama. Malzeme yok, malzeme yok. Ya şimdi bıçak olsaydı tık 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 tık.
Bulduğuna şükretti.
Neyse.
Değil mi?
Şey neydi? Umduğunu mu bulduğunu mu derlerdi.
Pirinç yufkası var bak.
Bulduğunu değil, bulduğunu ye.
Tavayı çiziyorsun diyecekler de. Bir şey çok çizmeden yapmaya çalışıyorum.
Ay ben çok ağlıyorum.
Ağlıyor musun?
<laughs>
<laughs>
Bence yeter o.
Gözlerim gidiyor.
O kadar soğan yeter.
<laughs> Kıyma çocuk.
Şimdi kıymalı iç harcımızı yapıyoruz. Siz içine havuç da koyabilirsiniz. Biz sadece kıymalı ve soğanlı yapacağız. Zeytinyağını koyduk. Soğanlarımız burada. Babam da kıymaları getiriyor.
Bu böyle kavrulacak.
Tamam.
Bizim konbabaya bak nasıl oturuyor orada. Buyur orada.
Ya tamam, takma annem şimdi.
Seninle ilgilenmek zorunda mıyım? Ama ben burada oturuyorum, o sataşıyor, görüyorsun.
Tamam şey yapma.
Siktir.
Sen babana söylesene bu dediğini.
A, senin ağzından çıkan kulağın duymuyor seni.
Tamam sen. Baba sen de ona sataşma.
Ha? Babana söyle. Ben bak oturuyorum burada.
Neyse.
Arkadaşlar siz de anneniz babanız arasında <laughs> kalıyor musunuz? Gerçekten çok yoruldum artık ya. Azra'cığım ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kıymamızı da boşaltıyoruz. Tuzumuzu atıyoruz.
Tuzumuz da güzel. Kaya tuzu.
Ben kekiği seviyorum. Birazcık kekik atıyorum. Bir tutam kimyon ve tatlı toz biberi de seviyorum. Biraz da tatlı toz biber ve olmazsa olmaz karabiber.
Oh. Bol baharatlı.
Şimdi evet.
Baharat tadını veriyor aslında yemeklere bence.
Evet.
Değil mi?
Baharat tadını veriyor. Doğru oranda attın mı?
En çok baharat veriyor. Oh güzel cazır diyor.
Oo. Vallahi var ya, şunun içine bir yumurta kır ye.
<laughs> Aynen.
<laughs> Biz börek yapmasak mı?
<laughs> Kahvaltıda. Öncelikle yufkaları böyle yumurtada.
Aynen, yumurtaya bandırıyoruz.
Suyla da yapabilirsiniz yumurta sevmiyorsanız.
Suyla da oluyor ama yumurta şey e, çıtır çıtır yapmasını sağlıyor.
Daha börek gibi.
Öyle diyeyim.
Şunu böyle yan yana.
Diziyoruz aynen böyle.
Ama öyle değil, bir tane.
Bu taraftan da alıyoruz.
Beni ne çok seviyor.
Evet. Ay annem diyor ki çekim yaparken öyle oluyor.
Arkadaşlar emin olun bir dahakine daha güzel olacak.
Yaptığı çok güzel olmuş. Babam da güzel yapmış.
Şimdi katlamaya geçiyoruz. Şu şekil.
Ama lodos var ya.
Ve
Hiç kurumadı lodos.
evet. Gül böreğimiz hazır.
Ve böreklerimiz hazır. Şu ince uzun olanlar peynirli. Bunlar da kıymalı. Şimdi iki yüz derecelik fırına gidiyorlar. Ellerine sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Bakalım tatları nasıl oldu?
E, elimizde olduğu kadar.
Bence tam oldu işte. Bu kadar olur. Daha ne kadar olacak?
Yok şey, kıymalı harcımızı az yapmışız. Üç tane gül böreği çıktı harçtan.
Olsun. Peynirli de güzel.
<laughs> Ka- Kalanını da peynirli yaptık. Afiyet olsun bize.
Azra da yemek için burada bekliyor.
Ee, acıktım.
Azra'a bak, gözüne bakıyor, acıktı.
Acıktım.
Evet, fırına gidiyor.
Hadi bakalım.
Gitsin bakalım.
Oh.
Ya ben birisi yapmıştı, çok hoşuma gitmişti.
Evet, gönderdim.
O kadar iyi olmuşlar ki şunu ben ısırdım. Normal börekten hiçbir farkı yok.
<laughs>
Azra da beğendi, babam da bayıldı.
Ben bunu ben bunu denerim artık bu oyuna. Çok güzel bir şey.
Hmm.
Hem de tam bana göre glutensiz. Bence gluten sıkıntılı ya. Beni şişiriyor.
Hmm.
Mesela glutensiz ekmek yediğim zaman hiçbir şey olmuyor.
Nasıl?
Şişmiyorum.
Demek var.
Demek ki var birazcık bir şeyler.
Biraz o da olabilir.
Mesela glutenli, glutensiz bira içtiğim zaman şişmiyorum.
<laughs> Glutensiz bira.
Normal bira içtiğim zaman şişiyorum.
<laughs> Ama yine de içiyorum. <laughs>
Ama yine de yok, bıraktım, tövbe ettim artık. İçmeyeceğim artık.
Azra çok güzel olmuş ya.
Ben de beğendim.
Bol malzemeli. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Çok da kolay.
Deneyin.
<laughs> Deneyin.
<laughs> Gene az daha yapsın, bir kere de yiyelim.
Deneyin. Anne tadına baktın mı? Selam bebeklerim. Annemler döndü. Çok fazla onlarlayken bir şey çekemedim çünkü zaten bir gün birlikteydik. O gün video çektiğim akşamı döndüler. Şimdi benim final haftam, yani bugün günlerden e, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Dört gün sonra finallerim var. Tüm konulardan sorumluyuz. Toplamda beş tane dersim var. Ya daha dün vizelere çalışıyordum. Ne ara? Sakın kameramı düşürmem yine. Sakın. Lütfen. Bakın ben anlatırken ne yapıyor? Yani şu an mı canını çekti? Koltukta yatıyordun. Ben video çekerken buraya gelmek canını çekti. Aslında çocuk haklı, onun evine kameramı koydum. Tripod niyetine şuraya koyuyorum. Benim de aklımda tablet almak gibi bir fikir yoktu. Daha sonra arkadaşımla konuşurken dedim ki ben notları çıkaracağım, daha çalışmaya başlamadım. Ya dedim Melis tablet alsana, öğrenci indirimi de oluyor, artık herkes tabletten çalışıyor. Yani yeni nesil tabletten çalışıyormuş. Hatta işte ChatGPT'ye atıyorlarmış, bana örnek soru çıkarabilir misin falan. Benim dönemimde böyle şeyler yoktu. Yaşlanmışım, böyle de konuşmak istemiyorum ama ben de gaza geldim ve kendime güzel bir tablet aldım. Hem de editlerimi bundan yaparım diye düşünüyorum. Birlikte açalım.
Aşkım vallahi gelmem ders çalışacak.
Aşkım dün diyordun ki sen ders çalış diyordun. Ben yine de seni görsem yeter diyordun.
Evet, sen ders çalış, ben sen ders çalış, ben çalışmam ama.
Tamam aşkım, tabletimi açıyorum da şimdi vlogdayım.
Oo, tabletin geldi he?
Evet, heyecanlıyım.
Vay.
Ay.
Biraz video izleyebilir miyim tabletinle müsait olursa ders çalışsam?
Bilmiyorum, yeni olduğu için veremeyebilirim.
Aşkım.
Hadi öpüyorum, açayım.
Seni çok seviyorum. Bay bay.
Ben de seni. Bay bay. E, almışken de en iyisini alayım, uzun ömürlü kullanayım diye düşündüm. Yalnız benim <laughs> kendimi ikna ediş şeklim. Öncelikle kalemini aldım. Bu kalemle normal kalemle yazarmış gibi hissediyormuşsunuz. Deneyeceğiz. Bak Mini. Şimdi mikrofonla ses ses açarım. Çok severim o açılma seslerini. Bu arada Apple'da öğrenci... Kırdım. Aha kırdın kırdın. Öğrenciyseniz aklınızda olsun. Bir tutar düşüyor. Öğrenci belgenizi göstermeniz yeterli. Burada tabletim var. Ya Air ile Pro arasında çok kaldım. Air'da da böyle lila bir renk vardı. Çok güzeldi. Danışman da dedi ki telefondan aldım. İşte şey hani Air de sizin için yeterli olur ama edit yapacaksanız ve dört K videolar editleyecekseniz Pro almanız daha mantıklı. Ben de dört K gezi videolarını özellikle dört K yapmaya çalışıyorum. O yüzden almışken iyisi olsun dedim. beş yüz on iki gigabayt iPad Pro aldım. Benimki on bir inç. on bir inç'i daha kolay taşırım diye düşünüyorum. Burada, e, şeyi var. Klavyesi var. Klavyesinin rengini de beyaz seçtim. Bir de böyle siyah gri gibi koyu bir rengi vardı yani. Bu arada beş tane dersim var. Tüm konulardan sorumluyuz. Bir de iki haftada bir ders oluyor. O yüzden hani bir hafta okuldan uzaklaşmış oluyorsunuz aslında. Ve günlük yaşam döngünüzde sürekli okula gitmediğim için ders çalışmaya çalışmak çok zor. Ama halledeceğiz. Ta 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 tam. Beklediğimden daha ince. Leke gibi gözüküyor olabilir. Bu arada daha büyük olacağını ummuştum ama aslında bir yıldız ışıltı işareti. Kişiselleştirebiliyorsunuz iPad'inizi ve kaleminizi. Ben de uğur getirsin diye, güzel işler yapayım diye bu tabletten, e, bu ışıltıyı koydurdum. Bunu takınca ekstradan kılıf takmaya da gerek kalmıyormuş. İki görev bir arada. Fark ettiyseniz aynı yıldız işaretinden kalemde de var. Daha demin köşesini şuraya çarptım. Ay ödüm patladı ama bir şey olmadı. Çok dikkat edeceğim. Biliyorsunuz sakarlıklarımı. Gerçekten kırılırsa çok üzülürüm. Garanti kapsamında da değilmiş kırılmalar. İki sene normal garantisi var. on dört gün içinde de iade hakkı oluyormuş. <laughs> Bu arada reklam değil, Apple'dan reklam almadım. Öyle bir anlatıyorum ki reklam gibi oldu. Keşke reklam olsa. Türkiye.
Küçük, çok küçük saptanmış, orta, büyük. Bu olsun bence. Ay. Sonunda kurulumu yaptım. Şunu da senkronize ettim. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama bayağı hastayım arkadaşlar. Gözlerim çok ağrıyor. Burnum komple tıkalı. Prag çok soğuktu. Herhalde oradan şey oldu, bağışıklığım düştü. Şimdi Seymen geliyor zaten. O yüzden ders çalışabileceğimi sanmıyorum. Ne kadar çalışacağım desem de. Yarın sabah erkenden kalkıp eski günlerdeki gibi mumumu yakıp suyumu doldurup şuraya ders çalışma alanı oluşturup e, ders çalışma masamı falan balkondan oraya alacağım. Full tüm gün bir ders çalışma planlıyorum. Bir tane de çekimim var ama story çekimi. Onu da halledeceğim sabahtan. Bakalım tablette birazcık kurcalayacağım. Şeyinden çıkarttım. E, bu klavyesinden. Ya klavye de ağır dedim de ağır değil aslında taşıması. Ama ikisi birlikte nasıl kullanmaya alışacağım bakalım, bilmiyorum. Takayım hatta. Yani bence tablete ayrı bir kılıf da alayım ince olan. Ee, sadece hani okula falan giderken belki şeyle götürürüm. Anladınız siz. Kılıfla götürürüm. Edit yaparken de klavyeyi kullanırım. Ama tatlı oldu. Şu an mutluyum. Biraz evi toplayayım. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz.